Arkadaşlar merhaba. Bugün tek tanrılı dinlerde oruç ve Ramazan kavramını ve Semitik dillerde oruç ve Ramazan kavramını konuşacağız. Şimdi Ramazan, Türkçe'de Ramazan diyoruz, çok güzel ama e, aslında Arapçada Z ile değil, za, aslında dat harfiyle yazılıyor. Bizim Türkçe'de küçükken camiye gittiyseniz, Kur'an kursuna gittiyseniz duymuşsunuzdur. Dat harfiyle yazılıyor. İlginç bir şekilde kadı kelimesi de dat harfiyle yazılıyor. Ama ona kadı diyoruz, buna Ramazan diyoruz. Bu neyle ilgili? Mahreçle ilgili. Mahreç ne demek? Harflerin çıkış yeri demek. Şimdi Türklerin gırtlak yapısında ya bu harfi çıkaracak uygun bir şey yok. Ses üretim yeri yok. Yani çünkü iki dilinizin iki yanını üst dişlerinize, kesici dişlerinize değdireceksiniz. Frikatif değil ama aradan bir ses üflüyor gibi böyle yapacaksınız. Bu çok zor bir şey. Küçükkenden de alışmadığımız için, Türklerin gırtlak yapısında da olmadığı için, Arapça ile sonradan karşılaştığımız için biz bize en uygun şekilde almışız. Türkçe'de zaten e, T'nin pelteği D, D'nin pelteği Z. Yani sadece Türkçe'de değil, yani şey, Latin dünyasında da öyle. Yani zaten orada bir sıralama var. Onu karşılayabilen en yakın harf varsa diller onu ekonomik olarak onu kullanabilirler. O, o şekilde ödünç alabilirler. Çünkü Arapça zor da bir dil. Yani böyle hatta Arap dil bilimciler şıkılli şey diyor. Ee, <clears throat> Dat ve Z harfleri Araplara verilmiş, Arapçaya verilmiş bir lütuftur, nimettir gibi bir tabiri var. Ee, mesela dat lügatı diyorlar, e, dat sözlüğü diyorlar. E, onlarda empatik ses var. Sat, dat, t, z, yani vurgulu sesler. Mesela ders etmek. Tamam, ders ettim. Ama zarabe, darp ettim. Yani orada bir vurgu var. Şimdi bu sesler, empatik sesler <clears throat> ya bence R de empatik bir ses olabilir. Neden? Çünkü zor bir ses. Mesela tırmanmak zor bir eylemdir. R de zor bir harf aslında. Çünkü bu Japonlar da sanırım L ile R arasında böyle bir çıkaramıyorlar falan. Yani e, zor sesler var. Seslerin, Semitik dillerde kelimelerin kendi anlamları olduğu gibi seslerin de anlamları var. E, bu dört harf Arapçayı diğer dillerden o dönem için dil o dönemin işte Arap dil bilimcileri diğer tabii dünyayı da tanımadıkları için şey yapıyorlar, yani bu, bu budur diyorlar. Yani Arapçayı Arapça yapan budur gibi bir tabirleri var. Peki Ramazan ne demek arkadaşlar? Ramazan remede kökünden gelir. O da şey demek, sıcaklık demek, yanmış toprak, kavrulmuş toprak demek, toprağın, e, güneşin toprağı aşırı derece yakıp kavurması demek. E, Oruç ne demek? Oruç kendini tutmak, durdurmak, bir şeyden vazgeçmek, fedakarlık etmek demek. Bu anlamda şimdi biz oruç tuttuğumuz zaman neyden? Nefsimizden vazgeçiyoruz. Nefsimizi yakıyoruz da bir yanda ve topraktan yaratılmış bir insanın oruç tuttuğunda nefsini ve bedenini yakması, yağlarını da yakabilir bu arada. Yani çünkü bence Allah'ın istediği şey de o zaten. Yani bir, benim tuttuğum orucun Allah'a ne faydası var? Ben burada orucumu tuttum. Bütün bir yıl çok affedersiniz çok hayvani bir şekilde yedim, kilo aldım. Ama sağlıklı da olmam gerekiyor. İnsanın, yani Allah'ın insandan istediği şey o. Çünkü Allah'ın benden bir muradı var. Benim o muradı gerçekleştirebilmek için bu bedende, bu dünyada bana verilmiş bir mühletim var. Onu kullanmam lazım. Ve bu bedenle kullanacağım. O yüzden bu bedene iyi bakmam lazım. Yani deli gibi yemek yiyerek, tüketerek olmaz. Yani bir şey kazanmak için biraz da vazgeçmeniz gerekir. O yüzden biraz beden, nefsi şeylerden, bedeni şeylerden de vazgeçmek gerekir. Yakarız arkadaşlar. Nefsimizi yaktık, yağlarımızı yaktık, duygularımızı, düşüncelerimizi yaktık. Yakmak çok, ateş çok büyük bir enerjidir. Yakmak, vazgeçmek. Bu anlamda bunların böyle insanın topraktan yaratılması, toprağın yanması, insanın aç kalması, toprak gibi yanması metaforik anlamda böyle kullanılmaları da benim, yani Arapçanın en sevdiğim, Semitik dillerin en, en sevdiğim özelliklerinden birisi. Şimdi Ramazan süreç olarak da şeyde sadece İslamiyet'te bugünkü manasıyla kalmış. Tevrat'ta, Yahudilerde yani oruç yok değil, kelime olarak da var. Savmo, sum, som, e, samum, Akatçası, S B, hierogliflerde var. Kelime olarak ve uygulama olarak var ama bir ay işte hilal doğdu, battı. O aradaki süreçte e, sabah yedim, akşam yedim. Düzenli, periyodik bir şekilde sadece e, İslamiyet'te kalmış. İbranilerde sadece Tevrat'ta, Tevrat'ın Tora kısmında şeyden bahsediyor. Nefsini yakmaktan bahsediyor. Biraz önce söylediğim şeyler. Nefsini acı çektireceksin diyor. Ona ızdırap edeceksin diyor. Ama oruç som, som olarak da e, Nebiler ve Kitaplar bölümünde de geçiyor ayrıca. Onları da konuşacağız. Şimdi İbranice'de de remehe kökü. Şey, Hristiyanlıktakini de söyleyeyim, öyle geçeyim oraya. Ee, Hristiyanlıkta da şey var işte, Paskalya'dan önceki kırk gün perhiz olarak var. Ee, yani işte et ürünlerinden başlıyorlar kesmeye, en son gün haşlanmış pirinç, patates ve salata falan yiyorlar, yani perhiz olarak var. Ama kelime olarak <clears throat> Süryanice İncil'de de şey geçiyor, savmo kelimesi geçiyor. Şimdi E, orucun ne olduğunu söyledik. E, kendini tutmak, durdurmak, bir şeyden uzak durmak falan. Akatça'da da var. Samum diye geçiyor. Ee, yine krallar tanrıların huzuruna çıkarken ya da yağmur duasına giderken e, bir oruç tutuyorlar. Ama onlarda da şey olarak bedensel bir arınma olarak var. Böyle İslamiyet'teki gibi sabah akşam arasında tutulan bir süreç olarak değil de daha çok vazgeçme e, olarak var. Ama bir de ben şunu söylemek istiyorum. Yani biz o toplumlara tek tanrılı e, din değil diye, onların peygamberini gönderildiyse de bilmiyoruz diye Mısırlılara da, Egiplere de, e, Akatlara da, benim bildiğim bu ikisi, diğerleri de vardır elbette. Şey deniliyor modernist bakış açısıyla. Onlardaki ritüel değil, tek tanrılı dinlerdeki ibadet. Ya ibadetle ritüelin ayrımını sonra ayrıca konuşacağız ama ya bilmediğimiz şeyi böyle çok modernist bakış açısıyla yorumlamak da bana çok doğru gelmiyor. Yani biz onların peygamberini bilmiyoruz diye, ya belki Nebukadnezar mesela, Nebu Neccar, marangoz peygamber. Ben, biz bilmiyoruz. Bilmediğimiz şeye buradan ölmüşün arkasından konuşulmaz derler ya. Bilmediğimiz şey Akatların, <laughs> Orta Doğu'daki toplumların arkasından. Ay onlar da bilmiyordu, paganist gittiler. Ee, ya bil, bilmiyoruz, belki de kendi inançları öyleydi. Belki inancın o dönemdeki sistemi oydu. O yüzden o konuda çok yorum yapmak istemiyorum. Akitu Festivali, yani bugün Hristiyanlığa geçen Akitu Festivali'nde de onlar oruç tutuyorlar ayrıca. Ee, Tanrı'nın on, onuruna tutuyorlar. Mısır hierogliflerinde var. İşte büyük rahipler, kral e, krallar şeyin, Tanrı'nın huzuruna çıkarken, ama onlarda da şey böyle perhiz gibi, tam bir oruç gibi değil. Onlarda da var. <clears throat> Peki Türkçe oruç ne? Bize Farsçadan geçiyor arkadaşlar. Ee, Ruz şey demek, gün demek. Ruzok e, bir günlük, böyle küçültme eki gibi sondaki ok. E, bir günlük ibadet anlamında bize Farsçadan geçiyor. Arapçasını biraz önce söylemiştim. Şimdi e, ibadet kelimelerin bir kısmı bize Farsça üzerinden geçiyor. İşte abdest, namaz, e, abdest, e, namaz da Farsça üzerinden geçiyor. Şimdi peki İslami dönemde e, oruç ne? Oraya gelelim. Kelimelerin kökenlerine, etimolojisine baktık. Biz niye oruç tutuyoruz? Bakara suresi yüz seksen üçüncü ayet. Ayeti okuyacağım, Türkçesini okuyacağım. Bu derslerin amacı da şey, yani bizim Türkçe dilimize geçmiş olan Semitik dillerden, Arapça üzerinden, İslamiyet üzerinden geçmiş kelimeleri de tanıyabilmek. Şimdi ayeti okuyacağım. Arapçasını, Türkçesini ve açıklamalarını. Ya eyyühellezine amenü kitabü aleyküm es-siyamu kema kütibe ala ellezine min kablüküm lealleküm tettekune. Tamam, bitti. Şimdi ne demek? Ya eyyühellezine, ey iman edenler. Ya eyyühellezine amenü, ey iman edenler. Ya ey demek. Eyyühe şu, ey şu kişi, bu kişi işte.
Ellezine, o kimseler ki, amenü, iman edenler, kitabe, e, kütibe. Şimdi kütibe e, bizim bugün <laughs> arkamda gördüğünüz gibi böyle kapak arasındaki matbu basılmış bir şey değil. Yazmak fiili. Yazmak fiilinin e, geçmiş zamandaki edilgen kalıbı. Yazıldı. Sizin üzerinize yazıldı. Üzerine kısmını birazdan geleceğiz. Yani benim üzerime yazıldıysa bana farz kılındı demek. Aleyküm, sizin üzerinize. Aley, al, üzerinize, üzere, üzre, bir şeyin üzerine. İngilizce'deki böyle on, onto gibi düşünün. Küm de, kümü çok seviyorum. Arapçası işte cemaat, İngilizcesi community, Arapçası küme. Bunlar hepsi aynı kökten. Aleyküm, sizin üzerinize. Es-siyamu, siyam da savmun çoğulu. E, Belirli takısı var. İngilizce'deki gibi the takısı var böyle. Siyamu, savmun çoğulu. Size yazıldı. Kema, misli, nasıl ki gibi. E, kütibe yazıldı. Biraz önce konuştuk. Ala, üzerine biraz önce konuştuk. Ellezine, o kimseler ki biraz önce konuştuk. Min, dendan. Kablüküm, sizden. Kable önce demek. E, küm siz demek. Sizden önceki. E, lealleküm umulur ki. Lealleniz, lealle umulur. Küm siz. Tettehune, sakınırsınız. Şimdi e, tamamını okuyorum. Ey iman edenler! Oruç sizin üzerinize yazıldı. Sizden öncekilerin üzerine yazıldığı gibi umulur ki sakınırsınız. Bu bizim orucu tutma sebebimiz. Bize farz kılındı. Bizden öncekilere farz kılındığı gibi. gibi. Peki bizden öncekiler kim? Yahudi ve Hristiyanlar. Bizim bildiklerimiz. Şimdi Yahudilere geliyoruz. Yahudilerin orucu. Yom Kipur dediğim gibi sadece orada oruç tutuyorlar. Peki e, şimdi Tevrat, Tanah denilen üç bölümden oluşuyor. Tanah, T, Töre, Türkçe'de bildiğimiz Tora, yani Musa döneminde yazıldığı, Musa'nın yaşadığı olayların yazıldığı. Şimdi or, or, oraları kitap kısmında ayrıca konuşacağız. Tora, Musa'ya ait olanlar. Ne? Nebiler, peygamberlerin, büyük peygamberler ve küçük peygamberler, on iki küçük peygamberi anlatan kitaplar. Kitaplarda e, Yahudi din adamlarının bireysel ve özel e, Yahudi din insanlarının, alimlerin, çünkü Ester Kadınlar kitabı da var. Onların hayat hikayelerini, öykülerini, e, kıssalarını anlatan kitaplar. Şimdi üç bölümden oluşuyor. Ee, Tora'da biraz önce söylediğim gibi böyle nefsini yakmak anlamındaki kelime kullanılıyor. Ama Nebiler ve kita- e, kitaplar kısmında da son, oruç e, kelimesi kullanılıyor. E, kökende nereye dayanıyor? Levililer on altı, yirmi dokuz, otuz dörtte belirlenen bir emre dayanıyor. Şimdi e, Levililer yine on altı, yirmi dokuz, otuz birdeki o e, şey okuyacağım size. Ayeti okuyacağım. E, biraz önce bahsettim, o nefsi yakmak ayetini okuyacağım. Şimdi ve hayta ve olacak. Haytayı hayat gibi düşünün. Olacak. Lahem, Arapçadan lehun. E, deminki aslında o hem dedim ya, küm gibi düşünün. E, Araplar şey İbranice'de biraz daha gırtlaktan çıkıyor. Lehum sizin için. Lehukat aslında buradaki hakikat bir kanun olarak. Olam, alem, sonsuza dek ebedi. Bahodeş ayında ve şahr aslında Arapçası bir şahr. Haşuri, e, Haşuvi pardon. Yedinci e, seba. Bir aşar onuncu bir aşr. E, Lahodeş ayın. E, teannü. Teannü de sıkıntıya düşmek. Şimdi e, anlamını okuyoruz. Ve size olacak. Sizin için bir kanun, sonsuza dek ebedi olan bir kanun olacak. Ayında yedinci, e, yedinci ayın onuncu gününde e, siz kendinizi sıkıntıya sokacaksınız. Yani buradaki sıkıntıya sokmak demek aslında oruç tutmak demek. E, siz kendinizi kelimesini şimdi onu okuyacağım. Et nafşo teik hem. Nafşo, nefsinizi. Türkçedeki karşılığı o. Ee, ve size ebedi bir kanun olarak yedinci ayın onuncu günü canınızı sıkıntıya sokacaksınız. Tam çevirisi de bu. Şimdi ee, nafşo teik hem. O hem, oradaki siz yine karşımıza çıktı. Şimdi burada nefsini sıkıntıya sokmak ne demek? Niye? Yani ben şeyi merak ediyorum. Niye Nebiler ve kitapta tsum, oruç, som, oruç kullanıldı da e, Tora'da şey nefsini sıkıntıya sokmak olarak kullanıldı? Yani bu bilerek değiştirilmiş bir şey mi? Niye ikisinin arasında böyle bir fark yaratıldı? Ee, bunu da bilmiyorum. Yani gerçekten bunu bilmiyorum. Çünkü e, Yahudi din adamları, bu kitap ve tahrif konusunda bunu ayrıca konuşacağız. Yahudi din adamları kendi metinlerini de çok iyi bir şekilde özellikle harekeyi kullanarak tahrif ediyorlar. Ee, şimdi e, bu burada geçen o yedinci ayın onuncu günü şeyle de ilgilendiriyor. Havva ile Adem'in tövbe ettiği gün, işte Musa'nın kırk gün aç susuz oruç tutarak, bu arada Musa'nın dağda kaldı, Allah'la birlikteydi. kırk gün orada kaldı ve aç susuz da oruç, o da oruç kavramına giriyor.
Musa işte o kırk günlük Allah katından döndüğünde buza tapmış olarak buluyor ya Yahudileri. Onların tövbe edip arındığı gün olarak da onunla da ilişkilendiriliyor Yom Kipur. Peki Yom Kipur aslında ne? Ee, kefaret günü. Kipur, kefer. Kefere örtmek demek. Yani bir şey verir örtersiniz. Yani orada bedeninizi Allah için feda ediyorsunuz, oruç tutuyorsunuz ve acılarınıza kefaret oluyor, günahlarınıza kefaret oluyor. Peki bunu nasıl yapıyorlar? Ee, bir baş rahip, Kohen Gadol bir tane keçi seçiyor. Bütün, halkın bütün günahlarını alıyor, keçinin üstüne yüklüyor, çöle salıyorlar. Size günah keçisi oluyor. Ama bir ayrıntısı var. Yom Kipur'daki günahlar sizinle benim aramdaki şey toplumsal günahlar değil, bireysel günah. Benimle Allah arasında olan günah. Ben onun ibadetlerini yerine getirdim, istediklerini yaptım, namazımı kıldım, orucumu tuttum mu? Böyle şeyler. O yüzden e, toplumsal, yani kul hakkı dediğimiz, yani ben kendi kul hakkıma da girebilirim ama ben kendimle helalleştim. Ama sizinle helalleşmem için, şurada on altı dakikadır konuşuyorum, vaktinizi aldım. Sizinle helalleşmek için bu sizi muhatap almam gerektirir. Bunu Tanrı'yla halledemem. Ee, öyle bir şey var. Ee, ayrımı var. Şimdi Ester kitabı dört üçte de ve tzom ve veki ve mispet. Oruç, ağlama ve yas tutma diye geçiyor. Orada bakın Ester kitabı kadın bu, bu ayet nereden geliyor? İşte Doğu Babil sürgününden sonra Ester benim için oruç tutun falan diyor. Ee, kişisel, yani Tevrat'taki benim en çok böyle şaşırdığım ve kabul etmekte zorlandığım şey Yahudi din adamları, kadınları e, bireysel ve toplumsal hayat öykülerini de kutsal kitabın içine çok iyi bir şekilde şey yerleştirebilmişler ve kabul görmüş. Yani ben şahsen ülkenin güneydoğusundaki herhangi bir tarikatın ya da İstanbul'daki Adnan Oktar tarikatının hayat öyküsünün benim kutsal kitabımda yer almasını istemem. Onu, ama onlar da yani buradan aşağılayarak bakmıyorum. Hani ben istemem ama bu da bir modernist bakış açısı. Peki onlar da öyle mi? Onlar gayet e, evet ırk olarak bir bütün olarak yaşadıkları, düşündükleri için ya o bunu yaşadıysa bir hikmet vardır deyip alıp kutsal kitapların içine koyabiliyorlar. Yani e, benim için garip ama e, kutsal da bir şey onlar için yani. Şimdi Yoel kitabı bir on dörtte de Kadeşu Tsom oruç ilan edin diyor. Kadeşu aslında e, kutsayın, yani kadeş, mukaddes, oradan hatırlayın. E, oruç ilan edin diyor. Ezra sekiz yirmi birde de e, Babil sürgünü sonrası Va ekra. Aslında ekra şeyi tanıdığınız bir şey. İkra, çağırmak. Som, oruç, e, şem, isim olarak çağırdım. Tsom, oruç. Al hanahar, ahava. Ahava sevgi, e, sevgi ırmağının nehrinde size oruç olarak söyledim e, diyor. E, şimdi Nahemya'da, Nehemya'da dokuz birde de yas ve tövbe, tövbe orucundan bahsediyor ve neyi? Yisrael Betsom diye orada yine e, som kelimesi geçiyor. Yoel'de de iki on ikide de tövbe ve oruç için bir çağrı var. E, onun Türkçesini okuyacağım. Şimdi bile Rab diyor, bütün yüreğinizle bana dönün. Oruç tutarak, ağlayarak, yas tutarak. Şimdi yukarıda dedim ya e, Ester kitabı dört üçte. Yoel'de de aynı şekilde evet som ve veki ve misbet. Oruç tutmak, ağlamak ve yas tutmak. Ağlamak da yani şöyle düşünüyorum. Ağlamak, ben de ağlamayı çok severim. Ya günde üç defa falan ağlayabilirim. Yavru köpekleri besliyorum. Şehrin dışına atıp gitmişler mesela on tane. Bir tanesi ölmek üzere. Yarın bir veterinere götüreceğim. Yani böyle onları her gördüğümde ağlıyorum. Yani insan kalbinde sevginin bittiği yer gerçekten. Burada e, en yakın zamanda da bu sevgi kavramını konuşacağım. Çünkü bu ara beni bu olay çok etkiledi. Yani ağlamak içinizi dökmenin sessiz bir yolu. Ama böyle çığırtkanlık yaparak değil, için için ağlamak. Yani ağlamak şey de, yani Yahudilerde çok ağlama duvarı var. <laughs> Yani oruç tutarak, ağlayarak ve yas tutarak, o acıyı içinizde yaşayarak e, yaşayacaksınız yani. Onu hissederek yaşayacaksınız. Öyle var oluyorsunuz. E, Zekeriya sekiz on dokuzda da aynı şekilde her şeye egemen Rab diyor ki dördüncü, beşinci, yedinci ve onuncu ayların oruçları sevinç ve neşe dolu bayramlara dönüşecek diyor. Şimdi bu aylar ne, bunlar kim? Onlara ayrıca bakacağız ama bugün değil, dersi daha fazla, konuyu daha fazla uzatmak istemiyorum. Ee, biraz önce söylediğim gibi Musa'nın Tur Dağı'nda kırk gün aç susuz kalması, Tanrı'nın, Tanrı'nın yanında kalması ve orada aç susuz olması da oruç olarak kabul ediliyor. Ama Tanrı'nın yanındasın, yemeğe ihtiyacın var mı? O da ayrı bir şey zaten yani. Şimdi Hristiyanlıkta oruca gelelim. Aslında Hristiyanlıkta şeyde, Süryanice'de, yani ben İncil'i Yunanca okumadım. Yunanca bilmiyorum. Kutlu Hoca'nın e, Bizantolog'daki Yunanca derslerini bir dönem takip ettim ama sonra işte kendi doktora tezimi bunlar falan e, bir bıraktım. Yunanca öğrensem evet bu çalışmalar için iyi olabilir ama e, Süryanice İncil'de okuduğumda mesela şey, e, evet son kelimesi geçiyor. Bunu bugün burada okumak çok karınca yazısı gibi böyle. E, Som kelimesi geçiyor. Savmo olarak geçiyor. Ama tam yani biz İslamiyet'te bugünkü orucu öyle anladığımız için mi e, perhizi bir oruç olarak kabul etmiyoruz acaba? Ya da gerçekten doğrusu bu. E, Kur'an-ı Kerim e, diğerlerinin bozduğu, tahrif ettiği şeyi artık tam haliyle getirdi. Öyle bir şey mi? Onu da bilmiyorum. E, Onlarda da daha çok tövbe ve manevi arınma olarak, perhiz olarak geçiyor. İşte et ve sütten uzak duruyorlar. İşte etliyi sütlüye karıştırmayın da Yahudilere inmiş bir ayet. Şey, oğlağın etini annesinin sütünde kaynatmayacaksın diyor. Onlar mesela gündelik hayatta da etin yedikleri diğer şey, koşer kurallarından birisi. Etin yedikleri diğer şeye değmemesi konusunda dikkat ediyorlar. Hristiyanlığa geri dönecek olursam, bu Pas, biraz önce bahsetmiştim ya, Paskalya'dan önceki o kırk günde Hazreti İsa'nın çölde acı çektiği o kırk günde şey yapıyorlar. Ee, onlar da kendilerince oruç tutuyorlar. Paskalya ne? Ee, yeniden doğuş bayramı. Ne zaman? Baharda. Ya bütün bunlar o kadar kültürel şeyler iç içe geçmiş ki Akitu bayramı dedik şimdi. Yılbaşı, yılbaşı şeyde olur, baharda olur ama Yahudilerin bir Eylül-Ekim gibi yılbaşıları var. Ama Yahudilerin Eylül-Ekim gibi yılbaşıları daha olası geliyor çünkü Hazreti İsa'nın doğum günü olabilir. Ee, çünkü Kur'an'da diyor ki hurma dallarını salla Meryem için, üzerine hurma dökülsün. Hurmanın ağaçtan salladığında dökülebilecek gibi olması için olgunlaşmış olması lazım. O da Eylül-Ekim ayına tekamül eder. O yüzden Hazreti İsa'nın doğum günü Aralık zaten değil. Ee, şimdi Paskalya e, Fesah bayramı, Pısıh, geçmek, Pesah, Pısıh, Fısıh. Mısır'dan çıkışı anlatıyor. Yeniden dirilişi anlatıyor. Yahudi bayramıyla denk bu arada. yirmi bir Mart'tan sonra, Ekinoks'tan sonra işte Ortodoks ve Katoliklerde hesaplaması farklı. Ee, yani Mayıs'ın ilk haftasına falan denk geliyor. İlk pazarına falan denk geliyor. Türkiye'de Ortodokslar biraz öyle kutluyorlar. Şimdi onlarda dediğim gibi şey yok. Yani perhiz var. Ama e, ya ben şunu düşünüyorum bu konularda. Nasıl olur da Kur'an bu kadar böyle farklı şeyleri tasdik eder? Bence arkadaşlar bu adamlar kendi metinlerini de yanlış yazdı. <laughs> Tahrif etti, bozdu. Neden? Yani ya zaten kitaplar konusunda ayrıca konuşacağım. Şunu da söyleyip kapatmak istiyorum. Ya İncil yazıldığında İsa Yunanca mı konuşuyordu? Bizim bugün elimizdeki metin İncil, milattan sonra dördüncü yüzyılda Yunanca yazılmış bir metin.
Ya İsa Yunanca mı konuştu? Peki var olan metinler ne zaman yazıldı? İsa sıfırda doğdu, otuz üçte öldü. İlk İncil yetmişte yazıldı, sonraki yüz onda yazıldı. Ya Hazreti Muhammed şurada öldü, cenazesini altı kişi kaldırdı. Onun döneminde yazıya geçirilmiş var olan metin üzerinden bugün karşımızda IŞİD var, Taliban var, Adnan Oktar var, bilmem o mezhebi var, bilmem o tarikatı var, bilmem o su var, bu su var. Yani peygamber varken yazılmış, derlenmiş metin üzerine biz bu kadar koptuk. Peygamber öldü, üzerinden yüz yıl geçti, kırk yıl geçti, yetmiş yıl geçti, metin yazıldı, o Yunanca'ya çevrildi. Ramazan ve Ramadan'daki gibi mesela e, ben onu Ramazan olarak aldım. Sonra benim metinlerim kayboldu. E, onun metinleri kayboldu. Ama orada Ramadan yazan şey bana Ramazan olarak geçti. Bunu tekrar oraya çevirirken bu defa Z olarak, yani oradaki dat olarak, orijinal hali olarak değil de oraya en benzeyen Z olarak geçirdiler. Burada bambaşka bir şeye dönüştü. Bu yüzden e, Hristiyanlıktaki ve Yahudilikteki oruçların bağlamlarından, pek çok şeyin de bağlamlarından bu anlamda koparıldığını düşünüyorum. Başka bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.